Değerli takipçilerimiz, bugün konumuz yirmi beş ve yirmi altı dönem AK Parti Bilecik Milletvekili, ardından e, Sağlık Bakan Yardımcısı yapan, şu anda yine AK Parti'nin Bilecik'ten milletvekili adayı olan Halil Eldemir Bey ile birlikteyiz. Onunla bugün e, gündeme ilişkin ve yaklaşan siyaset e, seçime ilişkin e, söyleşimiz olacak. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cavit Bey.
Hala bak vekilim diyorum size, vekil görüyoruz sonuçta. E, bundan sonra da inşallah nasip olursa görürüz.
Allah hayırlısını versin inşallah.
Öncelikle Ali Bey, e, seçime çok az bir süre kaldı. E, sahadasınız, geziyorsunuz, gece gündüz demeden. Sahadaki atmosfer nasıl? Nasıl gidiyor? En çok sahada size gelen takdirler, eleştiriler, tepkiler veya güzel sözler nedir? Buradan bir bilmek isteriz.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Bize böyle bir fırsat verdiğiniz için. Ee, sizlerle birlikte hem sizlerin sorularına cevap vermiş oluruz bu vesileyle, hem de Bilecik kamuoyuna fikirlerimizi paylaşma fırsatı vermiş oldunuz. Teşekkür ediyorum. Tabii biz yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimini yapıyoruz on dört Mayıs'ta. Burada milletimiz sandığa gittiğinde iki tane sandık konulacak. Birisinde Türkiye Cumhuriyeti'ni yürütmenin başı olan Sayın Cumhurbaşkanı seçecek. Diğer taraftan da Türkiye'de herkes kendi ilinde altı yüz tane milletvekilliğinden oluşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilinin milletvekillerini seçmiş olacak. Bizim de Bilecik ilimizin malum iki tane milletvekili var nüfusa oranla. İki milletvekilini de milletimiz parlamentoya temsilci olarak gönderecek. Tabii biz çalışmalarımızda bir taraftan Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımıza oy istiyoruz. İkinci dönem devam etmesi noktasında e, milletimizin tekrar e, desteğini alması noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız için oy istiyoruz. Diğer taraftan da kendimize eğer milletimizin takdiri bu yönde olursa Bilecik'imizi tekrar mecliste temsil etmek istiyoruz. Gerçekten Bilecik'te siyaset seviyeli. Burada insanlar dinliyorlar. Soruları oluyorsa soruyorlar. Bizler dilimizin döndüğünce bilgimiz dahilinde cevap vermeye çalışıyoruz. Ben sahadaki havayı çok iyi görüyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı bir dönem daha Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Milletvekilliği noktasında da bizim gayretimiz meclise iki tane AK Partili milletvekiliyle temsil edilme istiyoruz. Bunun için gayret sarf ediyoruz. O da milletimizin takdirinde olacak. Hayırlısı olsun inşallah.
Sayın Vekilim, sonuçta siz yirmi beş yirmi altı dönem milletvekili yaptınız. Arkadan e, milletvekili aday gösterimiz ikinci sıra gösterildiniz fakat birinci sıra gibi çalıştınız. E, bu tüm kamuoyu takdire karşıladı, bunu biliyor.
Fakat iki tane olmadı, bir tane Selim Bey'e gitti. Sonra Sağlık Bakan Yardımcısı oldunuz.
Evet.
E, Bilecik'e yaptığı hizmetler artık bunu kamuoyu da biliyor, basında yer aldı. Fakat sonra yirmi sekiz yılında yeniden Bilecik'te milletvekili adayı gösterdiniz. Sonuçta bu konu hakkında düşünüyorsunuz. Yeniden bir döndünüz ve ilk geldiğinizde görüşmenizde ben sizi çok özlemişim, siz de çok özlemişsiniz partilerinizle ve şu anda siz AK Parti'nin toplayıcı gücü olarak gösterdiniz Bilecik'te. Bu kadar düşüncenizi almak istiyorum.
Tabii şimdi AK Parti'de siyaset bir bayrak yarışı, hatta bayrak yarışının ötesinde bir şey. Sonuçta ben Bilecik ilinde siyasete iki bin yedi yılında başladım. iki bin yedi yılından itibaren aday adaylığı, adaylık, ikinci sıra adaylığı, birinci sıra adaylığı, bunların hepsini gördüm. E, iki bin on sekizde de tekrar milletvekili, e, listelerindeydim. E, Sayın Cumhurbaşkanımız o dönemde genel başkanımız yaptığı istişareler neticesinde, kamuoyu araştırmalarında birinci sırada Selim Bey, ikinci sırada bizleri uygun gördü. E, ve neticesinde bizler hani listede olalım olmayalım, e, biz sonuçta Sayın Cumhurbaşkanımızın, yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin birer de neferiyiz. Bizim bütün gayemiz, maksadımız bu memlekete hizmet sevdalısı olan bir genel başkanın, bir cumhurbaşkanının destekçisi olmak. Burada eğer verilecek, e, noktalarda görevi beğenmeme diye bir şeyimiz olmaz. E, bu, e, süre içerisinde de ikinci sırada nefesimiz yetmedi, seçilemedik. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız gene takdir etti. Bizleri mesleğimize uygun olan, ben sağlık yatırımlarından sorumlu Sağlık Bakanı Yardımcılığı yaptım. Bu dönemde yani ülkemizin dört bir köşesinde devam eden sağlık yatırımlarını takip ettim. Hamdolsun o dönem bizim Bilecik içinde güzel bir yatırıma vesile olmamız dolayısıyla bizim açımızdan da güzel işler oldu.
Evet. Bir, bir, geç, ilimize gelen bina yılımı geçen kaçtı görüyoruz, üç tane hastane yaptı diye bir demeci de olmuştu.
Yani Bilecik, yani biliyorsunuz Sayın Başbakanımız, e, Latife'yi sever. Orada biz tabii Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nin iki bin on yedide temelini atmıştık. Pandemi döneminde onu yetiştirdik. Bozüyük Hastanemizi, e, iki bin, e, Bakan Yardımcı döneminde iki bin on sekizin, e, son aylarında temelini attık. Neticede onu da tamamladık. E, Bilecik'imizde biliyorsunuz Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz var. Bir benzerini Bozüyük'te tamamladık. Şimdi de, e, Söğüt'te e, şu anda hafriyat çalışmaları başladı. Yatırım programını almıştık. İhalesini yapmıştık. İhalesini, e, projelerini hazırlamıştık. İhalesini yaptık. Şu anda da Söğüt Hastanemizde inşaatı başladı. Tabii bunlar devletimizin gücüyle oluyor. Yani bizim sadece gayretimiz varsa, e, o yani milletimiz Allah razı olsun dese yeter. Sonuçta bunları planlıyor, pro-, projelendiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığa verdiği önem ortada. Bu memleketin hakikaten tüm kaynaklarını milletimizin sağlığı iyi olsun diye seferber ediyor her zaman. Pandemi döneminde de bakın dünyanın dört bir tarafında, dört bir köşesinde birçok sıkıntılar yaşadı, yaşandı. Hastanelere insanlar alınmadı. Ama bizim ülkemiz altyapı noktasında bu noktada bir nok-, iyi bir noktaya geldiği için hamdolsun bunları yaşamadık. Ee, inşallah yani insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturunun bir anlayışı o.
E, ben bu noktada e, tekrar e, görev süremiz beşinci yılın sonunda e, hani devam ederken e, teşkilatlarımızın bu konudaki e, teveccühleri, genel merkezimizin yaptığı istişarelerin neticesi e, bir daha e, milletvekili olarak hemşerilerimizin karşısına çıkmayı e, biz istedik, uygun gördük. Onlar da e, yaptığı araştırmalarda uygun görmüşler. Liste yarışı e, bu şekliyle neticelendi.
Hı.
Ama şöyle söyleyeyim, ya bu memlekette kim taş taş üstüne koyduysa kurulduğu günden bugüne Allah hepsinden razı olsun.
Hı.
Benden önce üç dönem milletvekili Fahrettin Bey yaptı. Çok fevkalade Bilecik o dönemlerde yatırımlar aldı. Sonra biz geldik. Belli ölçülerde, belli şekliyle kısa da sürse vekilliğimiz çaba içinde olduk. Sonrasında Selim Bey geldi. Sonuçta biz hakikaten bunu hani bir bayrak yarışından öte görüyoruz. Şunu demek istedim. Bayrak yarışında biliyorsunuz bayrağı teslim edersiniz. Siz kenara çekilirsiniz. Bizde tam aksine bayrağı teslim ediyorsunuz. Aynı şekilde koşmaya devam ediyorsunuz.
Hı.
Önemli olan milletin faydasına, memleketin refahına ne hizmet olursa onu yapmaktır. E, sadece milletvekilliği memlekete hizmet etme yeridir, değildir. Yani bunun belediye başkanlığı da vardır, siyasi partide hatta mahalle muhtarlığı da vardır, il genel meclisi de vardır. Yani her yer, herkes, hatta ondan öte herkes bulunduğu esnaf bile memleketine hizmet eder. Yani kazanır, uğraşır, gayret eder, katma değer üretir, e, vergi verir. E, sonuçta memlekete faydalı. Çiftçi aynı şekilde, sanayici aynı şekilde, fabrikada işçi aynı şekilde. Önemli olan bulunduğun yerde memlekete, millete faydalı olmaktır.
Sayın Vekilim, sonuçta e, rakip partide olsanız dostluğunuz, arkadaşlığınız biliniyor. Yaşar Tütün.
Evet.
Yaşar Tütün'le birlikte beraber mecliste görev yaptınız.
Tabii.
Hatta onun meclis başkan vekili o zaman ben de o gün oradaydım. İlk tebrik eden siz oldunuz.
Tabii.
Gözümle görmüştüm. Bir dostunuz var. Burada her ne kadar böyle rakip gözükseniz de mecliste beraber her gün berabersiniz. Kahvede içiyorsunuz. Böyle bir dostunuz ve Bilecik için çalışıyorsunuz. Fakat e, onun bir tek adam gibi bir çıkışına ilişkin sizin de ona karşı bir demeciniz oldu.
Evet.
E, o da dedi ki yani tek adamımıza Cumhurbaşkanı laf atıyor ya, kendisi de tek adam deyip aynı kişi devam ediyor diye size bir ona karşı bir şeyiniz olmuştu.
Evet.
E, sizin de ona karşı oldu ki e, o zaman kendine baksın. Onu vermiş olduğu demeçte de onu da size karşı bir özüre davet etti. Kendisi de benim gibi aynı çalıştı diye.
Evet.
Bu özür dilemesi konusunda ve dün de görüştük hala Halil Bey dedi benden özür dileme dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya Yaşar Bey sonuçta benim hemşerim. Ee, yani bizim tabii siyasi rakipliğimiz, yani arkadaşlığımızın, hemşeriliğimizin dışındaki bir konu. Şimdi mevzunun özeti şu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz iki bin ikiden beri her girdiği genel seçimde böyle Milletin teveccühünü artırarak almış bir genel başkan. Aynı zamanda bir başbakanlık yapmış biri. Aynı zamanda da şimdi devletimizin başında Cumhurbaşkanı. Şimdi Cumhurbaşkanımızı tek adam diye eleştirirken bir noktada şimdi e, her parti kendi zaviyesinden bir şeyler söylemesi en doğal hakkı.
Hı.
Ama tek adamlık noktası açıkçası beni şahsen çok rahatsız ediyor. Şunun için rahatsız ediyor. Eğer memleketin başında tek bir adam var, komu-, komuta, kumanda onda diyorsak bu zaten bizim istediğimiz bir şey. Yani biz koalisyonlardan çok, tabii koalisyonlardan çok çekmiş bir ülkeyiz.
Başkanlık sistemi.
Biz ne zaman tek başına iktidarla Türkiye yönetildiyse büyümenin hızlı olduğu, gelişimin hızlı olduğunu yaşamış da bir nesiliz. Yani şöyle düşünün. Mesela ben, benim yaş, yaşım tek başına iktidar olan dönemlerde rahmetli Özal dönemini bilir. Şimdi Özal döneminde biz çağ atladık demedik mi?
Hı.
Hatta Adalet Partisi'nin, hani onu da yakın siyasi tarihimizden biliyorum. Yani o günleri hatırlamam mümkün değil. Adalet Partisi Genel Başkanı olduğu dönemde Sayın Demirel de o zaman, merhum Demirel, yani tek başına iktidarda geldiği zaman Türkiye'de hızlı işler yapılmış, hızlı gelişmeler olmuş. Yani rahmetli Menderes dönemi de öyle. Yani biz aslında devletin başında yani bir aracı iki şoför kullanmaz, birisi geçer, öbür türlü kavga çıkar ya da araç takla atar diyorduk. Şimdi o noktadan bir yere geldik. Dedik ki Türkiye'de devletin başında tek adam olsun. Şimdi buradaki tek adam noktasını getirip getirip böyle ayrı mamullere getirmesi rahatsız edici oluyor. Sayın Genel Başkanı, Yaşar Bey'in Genel Başkanı da sürekli aynı noktada gidiyor. Ben de ona şunu söyledim. Yani o bu tek adam eleştirisine e, söylediğim ifade şu oldu. Dedim ki yani siz tek adam dediğiniz adam yıllardır seçim kazanıyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında da bir genel başkan var. O da tek adam. E şimdi yıllardır kazanamıyor. Niye? E, onu sorgulayalım.
Hı.
Veya işte biz Bilecik'te vekil seçiyoruz. Yıllardır Yaşar Bey vekil. Ben de o konuşmamda Yaşar Bey yeter, Yaşar Bey yeter dedim. Yani eğer tek adamlıksa e siz de Cumhuriyet Halk Partisi'nde tek adam mısınız Bilecik'te? Başka Cumhuriyet Halk Partili yok mu dedim. Şimdi işin özü hasası şu. Siyasi atmosferde adaylar yarışır. Millet kimi takdir ederse o olur. Yaşar Bey yine milletin takdirini alır, gene milletin oyunu alır, teveccühü alırsa sonuçta bizim vekilimizdir. Parlamentoda beraber olacağız. Yaşar Bey doğru da söylemiş. Yani ben de yıllardır siyaset yapıyorum, o da bana tek adam diyebilir. Ben de aynı noktadayım ama bizim farkımız şurada şu. Biz diyoruz ki ya bir şey eser üretirken, bir gayret sarf ederken burada devletin başındaki adama bunu söylemeyelim. Sonuçta bakın biz beş bin yıllık devlet geleneğinden geliyoruz. Bizde beş bin yıllık devlet geleneği, bizde devletin başını önemli bir makam görür. O gördüğü önemli makamı yıpratmaz. Ona eleştiri yapabilirsiniz, onun eksiklerini söyleyebilirsiniz. Bir noktaya get- hani bir noktada siyasi rakip olarak görebilirsiniz ama bunun bir seviyesi olması lazım. Ya e, Cafer Bey, ben şöyle ifade edeyim. Şimdi Bir taziye gittim az önce. Taziyede bile önce merhuma Allah rahmet eylesin diyorsunuz. Sonra da başınız sağ olsun diyorsunuz. Ya başın sağ olsun ne demek? Başın sağ olsun, aile büyüğünüz başınızda var olsun demek. Devlet büyüğünüz başınızda var olsun. Bu bizim yani kültürel kimliğimizden gelen bir konu. Şimdi Cumhurbaşkanlığı makamını icraatlarıyla yerebilirsiniz. İcraatlarıyla antitezlerinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi eğer ona sadece tek adam, diktatör vesaire derseniz devletin başı bizde emin olun kutsaldır. Yani bu kutsallık şahsi olarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan meselesi değil. Biz ebed müddet bir devlet anlayışına sahip bir milletiz. Yani Türk devletsiz olmaz, Türk vatansız olmaz, Türk bayraksız olmaz. Bunlar bizde kutsaldır. Onun için oraya eleştiri yaparken bu noktada biraz e, nezaket sınırlarına hakikaten dikkat etmemiz lazım. Yoksa benim Yaşar Bey'le ilgili söylediğim mevzu Sayın Cumhurbaşkanımıza ithaf edilen, yapılan konuda bir yerelde de bak biz de tekiz, siz de teksiniz, genel başkanınız da tek. Ama bak bunu, bunu millet ne diyorsa biz Yaşar Bey niye oluyor demiyoruz dedim yani.
Hı.
Onu arkasından o cümlemde var.
Anladım.
Yani sonuçta milletimiz ne takdir ederse odur. Yaşar Bey bu konuda biz Yaşar Bey'le bir kahve içer konuyu çözeriz.